Bütün arkadaşlarımı tanıyoruz. Hepsinin Zübeyde teyzesiyiz. Bir tane öğrenci var şimdi bir de. Oğlan. Adı ne bilmiyorum. Bu gece yukarı çıkmayacakmışız. Biz de yarın hani çıkış olacak.
Ha.
Aşağıdayız. Dün ay bismillah bismillah.
O ne ya?
Ah, kıl payı kurtulduk. Yukarıdan düştü.
Ne o ya?
Çatıdan bir şey düştü.
Oğlum hastane yukarı. Hastane.